Şimdi 3. sınıfa geçiyoruz değil mi abi? Şimdi şey yapalım. 3. sınıf müfredatına geçmeden abi ilk 2 sene ile ilgili böyle bir genel bir değerlendirme yapacak olsan ve aynı zamanda ne önerirsin? Mesela bu videoyu birinci sınıf, ikinci sınıf arkadaşlar da izleyecek. Birden ikiye geçenler izler veyahut da birinci sınıfa başlayacak arkadaşlar var, onlar izler.
Evet.
Şu an hazırlık olup başlayacaklar. Ne söylemek istersin? İlk 2 sene ile ilgili genel bir yorum ve sonrasında da öneri, tavsiye. Yani ne yapmak isterdin? İkinci sınıfın yazına girecek arkadaş ne yapabilir mesela?
Şimdi öncelikle ilk 3 dönemde biz birinci sınıfın birinci ve ikinci dönemi ve ikinci sınıfın birinci döneminde aldığımız dersler genel anlamıyla diğer şeylerle, disiplinlerle, diğer mühendis disiplinleriyle ortak olabilecek, ortak sayılabilecek dersler alıyoruz. Bu süreçte bir dakika aslında işte devre teorisini çıkarsam hemen hemen ortalama bir mühendis diyelim, yani bütün bölümleri kapsayan bir mühendis diyelim. Onun aynı dersleri alıyoruz. Burada öğrencilerin çokça tercih ettiği bir yol var. O da YouTube'dan videolar izleyerek. Özellikle matematik tabanlı dersleri işte Boğaziçi'li dediğimiz o YouTube kanalından takip ederek takip ederek onları aslında bir şekilde başarıya kavuşturuyorlar çabalarını.
Mübarek zattan. Evet.
Ancak bu işaret ve sistemler dersinden sonra kırılıyor. Çünkü artık video bulamamaya başlıyorsun.
Hmm.
Çok niş bir alana yöneldiğini görüyorsun. Daha sonrasında bu dersleri işte ilk 3 dönemin rehavetiyle derse katılım noktasında rehavete kapılıyor insanlar. Bu ikinci sınıfın ikinci dönemiyle bu rehavetten sıyrılmaları gerektiğini düşünüyorum.
Abi burada araya girebilir miyim? Şimdi bunu ben de hususi hatta bir video çekmeyi düşünüyordum. Şimdi ilk 2 sene mühendisliğe geçişte zorluk yaşanıyor ilk 2 senede. Sebebi şu, gün geçtikçe YKS sınavı için eğitim oldukça yani öğrencinin pasif olduğu bir hale dönüşüyor ki artık öyle YKS videoları var ki adam öğretmen alıyor bilgiyi senin ağzına atıp atıyor.
Evet, evet.
Ve sen bu sefer YKS'den de çıkınca her şeyi böyle oturup birinin anlatmasını bekliyorsun.
Hı hı.
Beynin aslında senin çok aktif çalışmıyor bu süreçte. Üniversiteye geliyorsun. İlk sene gene havuz dersleri falan onları internette bulabildiğin için başlıyorsun gene ortak videolar izliyorsun. Başka bir şey yapıyorsun. Ama artık ikinci sınıftan itibaren bu bizde de geçerli. Ben bunu kendim bizatihi yaşadım. İkinin birinde bunu fark ettim. Üçün birinde uygulamaya başladım.
Bayağı iyi. Bu arada bayağı iyi, güzel bir zamanda yani
<laughs> Abi şöyle ikinin birinde fark ettim, üçün birinde uygulamaya başladım. <laughs> Hani öyle bir problem var. Ama hani sebebi de şu, ikinin birinde fark ettim, üçün birinde beynim açılmaya başladı. Çünkü şey de olmuyor.
Hmm,
Şimdi gerçekten hani kaslar gibi düşünelim beyni.
ayak uydurmak.
Kasları çalıştırdıkça büyüyor ya. Zeka da öyle. O kadar pasifmiş ki benim zihnim. Hani bütün herkes için geçerli. Bunu herkeste görüyorum. Hani oturup gerekirse bir soruya bir saat uğraşacaksın. Şimdi YKS'de bir soruya kaç dakika uğraşıyorsun? Bir dakika uğraşıyorsun. Hatta hani yarışıyorsun, 50 saniye 30 saniye düşünmeye çalışıyorsun.
Hmm,
Bu sefer üniversitede bir soru geliyor karşına. Diyorsun ki ben bu soruyu hızlı çözmem lazım. Ben 10 dakika sürünce diyordum ki ulan gitti, bütün vaktim gitti falan filan diyordum. Halbuki gerekirse mühendislikte olay bu zaten. Gerekirse bir soruya bir günün gidecek.
evet.
Hani bu gerçekliği kabul ederek ilk baştan zorlamak lazım kendimizi. Hani ben dediğinden onu çıkartıyorum. Hani internetten şuradan video izleyeyim buradan. Yok abi, oturacaksın o materyallerle, hani çaresizlikle mücadele edeceksin. Bir şeyin her zaman kaynağını bulamayabilirsin. Bazen kitaptan bulacaksın. Her zaman sana bunu bir şey birisi öğretmeyecek. Benim bunu dediğim gibi anlamam 2'nin birinde başladı. Zorladım. Kendimi çok zorladım. Bir de şey de çok oluyor abi. İlk iki senede mesela Mat 1, Fizik 1 zaten internette de buluyorsun ya. Derse katılıyordum. Bizim üniversitenin de temel bilim bölümlerinin hocalarının anlatımını çok beğenmiyordum. Abi hoca baktım hiçbir şey anlatamıyor. Bir de dersler İngilizce zorunluluğu var ya. Hocada da İngilizce yok anlatacak kadar. Ben de derse katılmıyordum, eve gidiyordum. Şey yurda geçiyordum. Bu sefer daha da kötü oluyor. Yani dersi mutlaka takip etmek gerekiyor bir şekilde.
Evet.
Yani çünkü sen o gün birinci sınıfta dersi takip edemeyince ikinci sınıfta da takip edemiyorsun.
Evet.
Ve şunu fark ettim. Birinci sınıfta yani o gün o derste oturmaktan daha kaliteli hiçbir şey yapamazsın. Yani dışarı çıksan o saatte teneffüste yatacaksın. Şurada bir şey yapacaksın falan. O saati sınıfta olmaktan daha kıymetli hiçbir şey yok. Yani onu ben çok fark ettim. Onun haricinde abi söylemek istediğim bir şey var mı? İlk iki seneyle ilgili tavsiyelere mi geçersin?
Başka ne var? İşte bölümümüz %30 İngilizce olduğu için biraz insanların İngilizcesi paslanabiliyor.
Heh, aynen.
Türkçe kaynak işte taramasıyla YouTube videolarından falan vesaire. İngilizce biraz paslanabiliyor. Bu noktaya bence dikkat etmeleri lazım. Çünkü işte işaretler, sistemler dersleriyle beraber İngilizce kaynak taramasına alışkın olmaları gerekiyor.
Evet. Abi ben onu fark ettim. Yanlış anlamazsan genel olarak elektronik mühendisliği bizim yurtta da okuyanlara bakıyorum. Hani İngilizce noktasında biraz zayıflar ya.
Evet, evet,
Yani Türkçe eğitimin verdiği rehavetten kaynaklı herhalde.
evet,
Ben onu net gözlemliyorum. Ama dediğin çok önemli bir noktaya değindin. Hani bu videoyu izleyecekler varsa hani birinci sınıf, ikinci sınıf. Abi otursunlar, geliştirsinler. Yani dediğin gibi ileride birçok kaynak. Hele zaten iyi bir mühendis olmak istiyorsan kaynak hep İngilizce yani.
evet.
Türkçe kaynak zor bulursun.
Maalesef. Ya zaten bu yaz tatillerinde yapılabilecek en iyi şey ya yaz okulu almak ki bizde bölüm dersleri çok açılmıyor. Hiç açılmıyor bölüm dersleri. Mat 3 gibi bazen öyle kim diye geçiyor. Bir bakıyorsun atmışlar içeri, hemen alıyorsun falan. Eğer öyle bir fırsatınız olursa yazın YDS gibi Yabancı dil sınavlarına girmenizi öneririm. Hem bu işte TÜBİTAK'ta bursiyerlik yapmak için güzel bir fırsat.
Eyvallah.
Çünkü bizim bölümümüz %30 İngilizce olduğu için bir yeterlilik belgesi olarak bizden YDS veya YÖKDİL talep ediyor TÜBİTAK.
He, doğru. Evet. Doğru. %100 bölümlerde talep etmiyor mu?
Evet.
Doğru. Abi o zaman ikinci sınıfla ilgili değerlendirmemizi bitirdik.
Hı hı.
Üçüncü sınıfa geçeceğiz. Ben burada videoyu gene durdurayım. Üçüncü sınıfa geçelim.
Tamam.
Burayı çünkü ayrı yayınlayacağım. Bak 6 dakika olmuş.